Bir oraya geçiyorum. Mantar çıkmış, ben buna. Bir tane bizim bir horoz da burada. Bu emanet arkadaşlar. Bunu çıkarttığım zaman burada birbirini dövüyorlar. Ya, ya o korkuya hala arkadaşlar alışmış ya. Heh. Sakin. Sakin ol. Gelmedi bu, geldi dedim biraz mama verin, gel şimdi. Herkese selamlar değerli dostlar. Sabahın ilk saatleri köy işlerine başlıyoruz. Önce tulumumuzu giyelim. Önce köpeklerden başlıyoruz şöyle. Yukarıda da var. Sonra böyle köpeklerin yemeklerini verdik. Şöyle. Hava da baya güzel. Bozuk. O da orada yiyor. Ha şöyle. Çılgın bozuk. Ne oldu bozuk? Ha? Bu biraz bir oraya geçiyorum, bir oraya geçiyorsun oğlum. Şöyle ağırla doğru inelim. Buradan da <laughs> ne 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 şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Tamam. <laughs> Attığımız adama geliyor ya. Diğerleri yemeğin derdinden düşmüş de bu farklı. Heh. Güneş doğdu da kar soğuk ya. Birkaç gün güneşli gözüküyor. Hava güzel. Şöyle biraz yoldaki kar erise tamam. Evet. Bayağı keskin bir soğuk var. Evet. Yani her tarafı buz tutmuş. Hem bozo. Öyle değil mi? Arkadaşlar şöyle gidelim ahıra. Oradan devam edelim. Bu da Onur'un evi. Gözükmüyor ortada, daha kalkmamış. <laughs> Böyle altlarını temizliyoruz. Birimiz atarken diğeri de ot, ot verecek. Evet.
Geçen bir arkadaş ona selam olsun. Arkadaşlar yürüme yolu şu bu bir ahırın maliyeti bu sefer çok yüksek arkadaşlar. Burası eski ahır. Ha, suluklar var, yemlikler var. Altı bakın rahat da çekiliyor yani. Ya buraların en iyi ahırlarından bir tanesi düşünün yani. Diğerlerini artık siz tahmin edin. Öyle. Yani şu köyde var ki öyle mağara gibi. yüz, iki yüz yıl dakika kalma ahırlar. Hiçbir şey yok. Onlar sıkışık nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama. Zor şartlarda. Yani bu saatten sonra ağır mağar yapmak zor. Maliyetler baya baya yüksek. O yüzden sıkıntı. Şöyle dolduralım, atalım.
Çok kaşınıyor ya. Değil mi?
Bu özellikle arka tarafı ilaçladık da aslında işte ama.
Orası çok kaşınıyor.
He?
Orası çok kaşınıyor.
He. Oğlum sen ne yapıyorsun sen? Şimdi bana da buradan bakıyor.
Bir Nihat aradı.
Ha?
Selam var.
Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi böyle işte o ot verecek. Atacağız. Ağda yemleyeceğiz hayvanları. Mesela şöyle yani işte hem ot veriyor hem de <coughs> kaşıyor yine kendini çok kaşıyor. İlaçladık da aslında. Ama oluyor. Bakın şunda mantar çıkmış. Ben buna iki tane iğne vurdum ama bir daha gelmesi lazım.
Bayağı bir yükselmiş, şuraya bakın. Krem mantar şey iğne vardı vurduk. on beş gün on beş gün arayla geçmedi daha. Bir daha getirip vuracağız. Arkadaşlar bunlarda burada bir tane inek var. Bir de şu içerideki var. Diğerleri zaten hepsi düğe. Şu ikisi birkaçı gebe belli. Ya bunlar da hep aynı. Şurada şunlar var. Şşş. İç içe giriyorlar durmadan. Şöyle otları dağıtıyorum, ben oraya atacağım. Ondan sonra arkadaşlar rutin köy işlerine devam. Değil mi Gollik? Fazla gözüm karanlık biraz. Kolo. <laughs> O da orada. Arkadaşlar geldik tavukların yanına. Çilli. Bir tane bizim bir horoz da burada. Bu emanet arkadaşlar. Bunu çıkarttığım zaman burada birbirini dövüyorlar. Şu bizim horoz fena. Bunu hiçbir şey yanaştırmıyor tavukların içine. Bakın bu civciv de büyüdü burada. Şu Hint horozu. Ona bile şey yapıyor. Yani yanında büyüdü aldı hiç bırakmıyor. O sağda sola kaçıyor. Bu çilli biraz tehlikeli bir horoz. Değil mi oğlum? Şöyle yuvaları bura. Çilli. Oğlum şu bizim Hint. Artık kırmam onu, artık Bahadır'a sormak lazım. Ne oldu? <laughs> O daha Hintlerden iyi anlıyor ama orijinal mi değil mi şu? Bahadır Topal, bak bunu bahsediyorum bak. Hintçi Bahadır. Kardeşim benim. Şuna. Arkadaşlar böyle. Şimdi gidip köpeklere sabahki yemi yapacağım. Su donuk. Ondan dolayı suyun açılmasını bekliyorum, dışarıdaki suyun. Evet arkadaşlar, köpeklere yemek hazırlıyorum. Şöyle vurdum. Yani orada ben şimdi buna arpa unu ve mama koyayım şöyle. Çatıya çıkayım. Burada biraz mamalarım var. Onlar da az kalmış. Şöyle bir tane alalım şuradan. Ben sadece onu şöyle aşağı indireyim. Kışın buralar hep böyle arkadaşlar ya. Kışın sıkıntı. Yazın buralara indiriyoruz böyle oturmaya da, kışın sıkıntı hep burada. Sürekli çalışma yapıyorum.
Yazın köpekler böyle kadar yemiyor ve çok şey oluyor. Mesela Erzincan'a sık gidiyoruz. Ekmekler işte şu bu, tavuk, et artıklar çok var. İşte fazla Erzincan'a gidemiyoruz merkeze. O yüzden sıkıntı biraz. Bu da şöyle şunu mama kovası şunun içine koyuyorum. Böyle etrafta bu şekilde. Ne oldu? Bozok. Şimdi bu duman kesilir. Ya bu tekn- teknoloji çıktıkça her şey kolaylaşıyor. Eskiden çıraymış, mıraymış, şuymuş, buymuş. Şimdi kuru odunu koy, tüpü ver. Yansın. Ne oldu Dino? He? Ne oldu oğlum? Bu köpek arkadaşlar aç olmadığı sürece yani kapının önüne falan hayatta gelmez ya. Böyle bir, böyle bir güzel huyu var. Biraz psikopat ama küçük köpekler biraz şey yapıyor ama şöyle biraz, biraz mama vereyim buna ya. Aç olmadığı sürece hayatta kapının önüne gelmez. Yani ancak biz, hani mesela biz bir yere giderken koşar gelir ama gel oğlum gel. <laughs> Şöyle biraz dökün de yesin. Aç olmadı mı? Hani öyle çıkıp kapıya gelse rahatsız etsin. Şöyle bir yerde yatar, biz hareket edince peşimize koşar gelir böyle. Çok güzel bir huyu var bu konuda ya. Ama biraz işte çok hırlıyor öbürlerine. <laughs> Bozoyla kapı şey yapıyor, bozo bunu dövüyor. Yine de aksi yine gidiyor bu ya, aynısını yapıyor. Ama seviyorum ben köpekleri arkadaşlar. Hepsinin farklı bir özelliği var. Duman da tuttu. Arkadaşlar böyle köy hayatına devam ediyoruz. Birazdan burayı bir daha yıkayacağım, temizleyeceğim. Kısır döngü işte hep böyle. Duman da tuttu. Arkadaşlar bak. Yavaş ol. Bozo. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Tipe bak. Ne? <laughs> Ozi. Ozi. Arkadaşlar. Bakın. Hepsini havlıyor. Bir şey de yok ortada. Bir şey de, hepsini havlıyor. Şöyle. Ne oldu? Sana. Gel. Sesi duyuyor şimdi gelecek. Heh. Şöyle biraz daha. <laughs> Geldi geldi. <laughs> Ya, ya o kokuya hala arkadaşlar alışmış ya. Heh. Ama size biraz hı? Bak karnlarını doyurmuşlar ama böyle tatlı niyetine vereyim.
Oğlum ben saatlerce sizin için abuk dışarıda uğraşıyorum ha. Arkadaşlar şöyle biraz gidelim. Bozo, bakalım Bozo ne yapıyor? Şunun güzelliğine bakar mısınız değerli dostlar? Bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ve donmuş yapraklar. Ve köy yukarısı şöyle açtı. Taş kayalık ya burası. Kar tutmuyor. Bir de güneş vuruyor. Bu taraf çok kar var. Fazla bir yere de çıkamıyoruz. Tamam. Gitmiyorum, gitmiyorum oğlum. Aksi hareket ettim ya bakın orada. <laughs> Böyle hemen köyden mesela hareket ettiğim köpekler arabayla da etsek aynı değerli dostlar. Hiç hemen koşup geliyorlar. Bozo Efendi. Arkadaşlar avını buradan gözetti kavga adamı. Hep buradan. İşte bakın. Buradayım oğlum, buradayım, gitmiyorum bir yere. Bakın burada durur, etrafı kolaçan eder. Hareketlere bak. <laughs> Ya Bozo oğlum, bizimkisi seninle bir aşk ya. Vallahi ya. Ne oldu sana? He? Sen değişik bir şeysin oğlum ya. Değişik bir şeysin ya. Kardeşten de öte bir şeysin sen ya. Değil mi Bozo kardeş? Burada reis olmak böyle bir şey. Bir şey görsün fırlasın, diğerleri hemen görüyorlar bunun peşine. Değil mi oğlum? Değil mi aslanım benim ya? Ya şöyle. Köyde bu şekilde biraz rüzgar esiyor ama. Bakın Dino gitmiyorum oğlum ya. <laughs> O da oradan çıktı. O da oradan çıktı. Öbürü oradan çıkıyor. Dinlenin dinlenin. Yaza az kaldı. Baharda çıkacağız dağlarımıza. <laughs> Bakın. Hemen hazırlar. Hemen. Hayvanlarda da sıcak oluyor. Aptala dönüyorlar. Bazen gelmek istemiyorlar. Aha. Şöyle etraf. Sakin. Sakin ol. Senin kızının kızına niye saldırıyorsun? Gelmiş burada. Bir de bana ağırlıyor. Tamam kızım, tamam. Tamam sakin. Kızın o senin. Dağlı da geldi. Bir şey yok oğlum, koca kafa. Bir şey yok. Niye saldırıyorsun kızına kızım?
Ha? Bazen böyle oluyor. Tamam. Koca kafa da geldi. <laughs> Tamam sakin. Kızım arsızlaşma sana, gitme şunun yanına. Anne falan değil o ya. Kızım niye öyle yapıyorsun sen? <laughs> Ha? Öyle bazen huysuzlaşıyorlar. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa video yapalım dedik. <laughs> Geçen videoyu izleyen arkadaşlar var mı, domuzu falan böyle bir denk gelmiştik de yerden drone'u sonra ayarladım, biraz çekebildik. Öyle etrafta Mokka da orada, ona da biraz mama vereyim. Leylo da hemen psikopatlaştı. Enişte de burada bir şeylerle uğraşıyor. Leylo ya Mokka'ya saldırdı. Ha. Esiyor işte. <laughs> Yok ikisi de ben burada bozayla şey yapıyordum, baktım.
Şey orada mı dağlı?
Ha. Gelmedi bu, geldi dedim biraz mama verin, gel şimdi. Sonra o. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Gel. Ya sen cansın can. Ya sen. Ay oğluma benim. Oh. Şöyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenirseniz seviniriz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyoruz.